Bugün yapımı oldukça kolay muzlu pasta yapıyoruz. Yumuşacık keki, nefis krema ve ganajıyla tarif şimdi sizlerle. Öncelikle kremamızı yapıyoruz. Kremamız için tenceremize 1 çay bardağı kadar şekerimizi alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar un ve yarım su bardağı kadar mısır nişastasını alalım. Tüm malzemeleri çırpıcı yardımıyla topak kalmayacak şekilde karıştıralım. Üzerine 2,5 su bardağı kadar sütümüzü alalım ve aynı zamanda çırpıcımızla karıştırmaya devam edelim. Sütümüzü eklerken çırpıcıyla karıştırmayı hiç bırakmayalım. Artık tenceremizi ocağımıza alıp orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar devam edelim. Kremamız koyulaşıp göz göz oluncaya kadar pişirelim. Koyulaşıp göz göz olan kremamızı birkaç dakika kadar pişirmeye devam edelim ve ardından ocaktan alalım. Kremamız henüz sıcakken üzerine bir paket şekerli vanilin, 50 gram kadar tereyağı ya da margarini üzerine ekleyip mikser yardımıyla karışımımızı çırpalım. Çırpma işlemimizi tüm malzemeler birbiriyle karışıncaya dek devam ettirelim. Ardından bir paket krem şantiyi üzerine ekleyip çırpmaya devam edelim. Krem şantimiz toz şeklinde olacaktır. Süt eklemeyelim. Güzelce çırpmış olduğumuz kremamızın üzerine son olarak streç filmle kapatalım ve soğumaya bırakalım. Yapmış olduğumuz bu işlem sayesinde kremamızın üzeri kaymak tutmayıp dokusu aynı şekilde kalacaktır. Kekimiz için karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı alalım. Üzerine yarım su bardağı kadar şeker ve bir paket şekerli vanilin ekleyip çırpıcımızla yaklaşık 3-4 dakika kadar çırpalım.
Yumurta ve şekerimiz beyaz bir krema dokusunu alıncaya kadar devam edelim. Ardından yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağımızı alıp kısa bir süre çırpma işlemimizi devam ettirelim. Son olarak 1 su bardağı unumuza ek, 2 yemek kaşığı kadar unu ekleyip 1 paket kabartma tozumuzu ilave edelim. Hamurumuz homojen bir kıvam alana kadar çırpma işlemimize devam edelim. Artık hazır olan kekimizi tart kalıbımıza alalım. Tart kalıbımız 28 santim büyüklüğündedir. Ve kekimizin kolayca çıkması için kalıbımızı güzelce yağlayıp unlayalım. Kalıbımızın ortasının yüksekliğinin fazla olmasına dikkat edelim. Kekimizi pişmesi için ısıtılmış 175 derece fırınımıza alalım. Fırınımız alt üst ayarda fansız olmalıdır. Yaklaşık 20 dakika sonra kekimizi fırından çıkartıp kürdan testimizi yaptıktan sonra fırından alalım. İlk sıcaklığı çıkan kekimizi yarım çay bardağı kadar sütle ıslatalım. Üzerine hazır olan kremamızı sürelim. Kremamızı kekimizin üzerine eşit bir şekilde yaymaya özen gösterelim. Kremamızın üzerine ortadan ikiye kesilmiş olan muzlarımızı dizelim.
Son aşama ganajımız için sos tenceremize 100 milim yani yarım kutu kremayı alalım. Kremamızı orta ateşte kaynama noktasına gelinceye kadar bekletelim. Burada dikkat etmemiz gereken kremamızın kaynamaması. Kremamızın sıcaklığı çıkmadan üzerine 200 gram kadar çikolatayı ekleyelim. Dilerseniz çikolatanın 100 gramını bitter, 100 gramını da sütlü tercih edebilirsiniz. Çikolatalarımız erinceye kadar çırpma teli ile güzelce karıştıralım. Hazır olan ganajımızı muzlarımızın üzerine eşit bir şekilde gezdirelim. Ganajımızın üzerine isterseniz fıstık ya da fındık ekleyebilirsiniz. Pastamızı buzdolabında en az 2 saat kadar dinlendirelim. Bekledikçe lezzeti katlanan pastamız artık hazır. Yumuşacık keki lezzetli ganaj ve kremasıyla kesinlikle denenmeye değer bir tarif. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.